Merhaba arkadaşlar, renkli kağıtlarımızı kestik. Siz isterseniz renkli kağıtın üstüne alfabe, Kuran harfleri ya da sayılar yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, yarışa başlamadan önce tek bir kuralımız var. Pipet yardımıyla renkli kağıtlarımızı toplayacağız. Rengimizi seçelim. Ben yeşili alacağım. İsterseniz zamanı kum saatiyle veya kronometre ile ayarlayabilirsiniz.
Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben 11 tane yaptım. Siz kaç tane yaptıysanız bize yazabilirsiniz. Hoşça kalın.